Başka her üründe olduğu gibi döviz yükselince akaryakıta zam yapıldı ama düşünce geri alınmadı. Depoyu doldurmanın maliyeti artık katlandı. Bu durum vatandaşı toplu ulaşıma yönlendiriyor. Sokağa çıktık ve İstanbul'da yolculuğun maliyetini çıkardık.
Yok, hiçbir şeye bindiğim yok. <laughs> Emekliyim, he, yürüyorum daha doğrusu.
Yürüyor musun? Akaryakıta ard arda gelen zamlar şehir içi ulaşım tercihlerinin de yeniden sorgulanmasına yol açtı. Özel araçlar artık daha az tercih ediliyor. İstanbul trafiğindeki görece rahatlama da bunun en önemli göstergesi.
Ulaşım zor İstanbul'da. Bir yerden bir yere gitmesi gerçekten zor yani.
Özel araçla seyahat ediyor musunuz?
Yok yok yok. Yok etmiyorum. E, elimden geldiği kadar etmemeye çalışıyorum. Çünkü benzinin pahalı olduğundan dolayı.
Arkadaşın arabası falan oldu mu gidiyoruz yani.
Ama daha masraflı oluyor.
Tabii trafiği de çok oluyor genelde. Her zaman toplu taşıma daha önde geliyor.
Peki İstanbul'da şehir içi ulaşımda en ucuz tercih ne? Söz gelimi Bostancı Taksim arasında beş farklı güzergah kullanmak mümkün. Karayolu, deniz ve raylı sistem arasında en ucuzu otobüs. Çift bilet tarifesiyle on lira doksan altı kuruş. Vapurla Kabataş'a, oradan finikülerle Taksim'e çıkmak da mümkün. Toplam on bir lira seksen bir kuruş. Trafiğe takılmak istemeyenlerin tercihi ise raylı sistemler. İstanbul'un iki yakası arasındaki ulaşımın en kolay yolu belki de Marmaray. Ancak ücretlendirme gidilen istasyon sayısına göre yapılıyor. Bostancı'dan Yenikapı'ya yedi lira dört kuruş, Yenikapı'dan Taksim'e metroyla beş lira kırk sekiz kuruş. Toplam on iki lira elli iki kuruş. İndi bindi yapmadan ulaşım isteyenlere de seçenek var. Ancak elbette trafiği de hesaba katmak gerek. Toplu ulaşımla Bostancı'dan Taksim'e gitmenin en pahalı yoluysa dolmuş, kişi başı on altı lira. Ancak dolmuştan daha yüksek maliyetli bir seçenek daha var. En pahalı tercih ise elbette özel araç. Tek yön köprü geçişiyle birlikte yirmi sekiz lira altmış kuruşa mal oluyor. İstanbul'u uçtan uça kat eden başka bir güzergaha daha bakalım. Avcılar Kadıköy. Avcılarla Kadıköy arasında seyahatin en ucuz ve en ekonomik yoluysa metrobüs yedi lira elli dokuz kuruş. Metrobüsle seyahat yedi lira elli dokuz kuruş. Otobüsle aktarma göze alınırsa Marmaray'la gitmek de mümkün. Küçükçekmece Söğütlü Çeşme arası yedi lira dört kuruş. Özel araçla ise tek yön köprü ücreti de hesaplandığında maliyet trafiğin durumuna göre yaklaşık kırk sekiz lira doksan altı kuruş. Avrupa yakasının en yoğun güzergahlarından biri Küçükçekmece Mecidiyeköy. Metrobüsle yedi lira on dokuz kuruş tutan güzergah özel araçla yaklaşık yirmi liraya mal oluyor. Ve üzerine belgeseller çekilen meşhur beş yüz T hattının güzergahı Tuzla Cevizlibağ. iki saati aşan seyahat süresiyle otobüs on lira doksan altı kuruş. Otobüs aktarmalı Marmaray seyahati ise on dört lira seksen altı kuruş. Tek yön köprü ücretiyle birlikte özel araçla seyahat maliyeti ise yaklaşık kırk sekiz lira doksan üç kuruş.